Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mami ile beraber Brawlhalla'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son seni siktiydim. Ee, bunu denedik, bunu denedik.
Aynen öyle.
About the gossip folk that did the
Bu sefer şey oynayalım.
Hmm.
Aa şundan oynayalım. En altta.
En altta. Al oynayalım.
Büyük harita en azından ya.
İhtiyar mı, genç mi? Kadın mı, erkek mi? Mami mi, Berat mı?
Erkek demek oğlum.
Rooney mi, <laughs> şey mi?
Ertuğrul Sağlam Alex Ferguson'a karşı. Şampiyonlar Ligi'nde müthiş maç. Manchester United, Bursaspor. Sercan mı, Rooney mi? Volkan mı, Nani mi? Ozan mı, Berbatov mu? Hedef şeytanın bacağını kırmak. O
Oha.
Rooney mi, Burak mıydı, neydi? Oo, soldaki şey güzelmiş. Siktir git. Aşağı doğru gidiyor lan. Yukarı, Mami senin seçeceğin haritaya tüküreyim. Yukarıya gitmeliyiz sürekli. Harita aşağı doğru kayıyor. Gelsin. Çok da yukarı gitmemek lazımmış. Harita bok gibiymiş Mami. Oha. Bir tuttursam. Gel lan yukarı korkak.
Bir de ben öbür şeyi deneyelim. Ananı.
Eldeki nasıl bırakıyor?
Orta tuş.
Ha. E. Ha ben ikidir fazla yukarı gidiyorum. <laughs> Oha balta seçtim.
Hayır.
Vurun kahpeye, çıkamazsın yukarı.
Vurma. Tüh be. <laughs> Aha. Hoş. Bir daha yukarı. Bir daha yukarı.
Yemin ediyorum merdiven çıkıyoruz Mami sağ olsun.
Oğlum öl lan artık.
<laughs> Ananı sikeyim, fazla gittim.
Öl. Artık. <laughs> Easy win, easy win.
Harita bok gibiymiş ya.
Easy win.
Ne alaka? Ne alaka? La havle ve la kuvvetin illa billahil aliyyil azim ya.
Kolaydı. Alkışla. Alkışla.
G G Mami G G.
Alkışlayacağım böyle.
İhtiyar beğenmedim. Silahlar çok kötü. Bu daha demin Mami kullandı. Ben bunu seçtim.
About the gossip folk that did the
Vay ananı avradını, bu karı iyi. Bu karı çok iyi. Gel.
Gel o zaman bununla oynayalım.
İyi, onda oynayak.
İlk harita. İlk harita bence güzeldir yani.
Şu an bir sıfır. Benim iki maçı da almam lazım. Yoksa biter. Bu videoyu da Mami'ye çalışıyoruz galiba.
Yani. Abi öbür videoda da ben yenliydim zaten.
Aynen aynen.
<laughs> Abi.
Vay çocuğum.
Aa bir dakika lan, o benmişim.
Abi sen morsun. Yeşil benim.
Aa ben kendimi öldürdüm. Ben seni öldürdüm zannediyorum.
<laughs> Salak ya.
Lan ben de sana gülüyordum.
Benim karakter çok hızlıymış ya. Ya bir siktir git. Ah be.
Ya artık.
Git lan.
<laughs> Anandan mı? Ya.
Aa. Bebeği gönder gönder.
Yeter daha.
Bir hal olduk ya. Oh siktir ona lan. Yok abi.
Yani.
Benim karakter iyiymiş. Oha. Yalnız bu yeşil de iyiymiş. Ağır ama iyi. Oy. Kaçma. Gel buraya.
Hayır.
Hadi be, aynı yerden bir daha koyaydım iyiydi. Abi arka arka vuramaması lazım onun ya. Benim dilim çıkmış.
Galiba. Aha.
Siktir git. Adama siktir git diyoruz, uçup geri geliyor. Siktir git.
Ya anasını almıyor. Ya oğlum.
Tak. Tak. Bir bir. Bir bir. Alkışla. Öyle. Öyle.
Abi karakter farkı diyorum.
Alakası bile yok. Kalite farkı. Evet. Şimdi ben bir şunu oynamadım. Ben bunu seçtim.
Hı.
Bu da bu videonun son maçı Mami.
Ben
İyi ki çok hızlı gitti ama olsun. <laughs>
About the gossip folk that did the
Evet.
ben ben bunu istiyorum. Ben bunu hazır. Abi güzel bir harita seçecek ya. Büyük olsun.
Abi büyük olsun diyorsan bu. Yani en altlarda bir yer.
Nereye seçtin lan?
Ne dedin?
İnşallah öyledir. İnşallah öyledir.
Büyük geldi hani ekrana bile sığmamış.
<laughs>
Küçücük bir yermiş amına koyayım. Her efsane iki silahın benzersiz bir orta... Küçükmüş lan. Ananına. Aşağısı bir de lavmış. Düştüğün gibi bitti.
He bir de lav var amma. Ah be.
Ben ne aldım lan? Silahım yok ortada.
Silahın var şu anda. Buff var.
Ha, öyle, öyleli bir şey.
Anasının
<laughs> Arada silahı sana attım, geri aldım. Oy. Bu bir. Bu bir.
Anasının oğlum karakter çok güçlü lan senin.
Ne sandın toprağım? Bir önceki videoda ananın. Ay götüm yandı.
Öl bire am. Öl artık ha.
Çok zorladım <laughs> amına koyayım, çok.
He.
Siktir git.
Benim karakter öldü ölecek ha. Baksana dedim.
Canı var mı? Can barımız var mı?
Sağ üstte var ya. Sağ üstte var ya.
Ha.
Amına koyayım, boşa gitti. Os, güzel vurdu. <laughs> Abi.
Ama
Ay amına koyayım ya.
Reis ya.
Git artık lan. <laughs> Oo, bayağı rekabet dönüyor. Bir kere yanarım. Ya artık amına koyayım.
Öl lan artık. Allah Allah.
Mami'nin çük kadar canı kaldı ama. Mami var ya, yatıracağım çatır çatır. Tabi bir
Oh be.
tak.
Tüh be.
iki sıfır. Bu videomuzun son maçı Mami. Kazanırsam da kazanıyorum, kaybetsem de kaybediyorum.
Bekle bir.
Kazanırsam kazanıyorum, kaybetsem gene kazanıyorum. Hani öyleyiz. Şu an iki sıfırsın. Aa, birinci olmuşum ama.
Baba ben nasıl ikin? Aa.
elli dört öldürmüşüm, elli iki almışsın. dört yüz elli bir hasar vermişim, dört yüz yetmiş dört. Ee, sen yetmiş sekiz hasar almışsın, ben on dört. Hiç dayak yememişim. Ee, iki, iki dostluk kazandı.
Abi dostluk kazandı. Dostluk kazandı.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha fazla kuzenle beraber BRAW HALLA videolarının gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Ben Berat çıktım.